Aa adam yanıyor. Oğlum şu dökün lan şuna.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorum ama sizi de yakacağım. Bütün mahalleyi yakacağım ulan.
<laughs> Adam delirdi usta.
Diye bu salak bu ateşle ancak eşeğine.
Abarma oyunu. Bugün Umut'la sert sert pompa yapacağız.
Bugün ne gece
Tövbe estağfurullah.
Yanar gönlümde.
Ya adam tutamadım. Niye tutamadım ya? Tutaydım. Belki kapan.
Beş burada bir yerde.
Gir gir. İçeri gir. İçeri gir. Haber vereceğim.
Ne oluyor oğlum?
İçeri gir.
Sen ne olsun istiyorsun sen? Neyin peşindesin sabahtan beri ya? Allah Allah.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Ay anasını sikeyim, adam bir şeyin içinde sandım ya. Vereceğin infoya sokayım ya.
Gir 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 diyor.
Vallahi.
Lan ne oluyor?
Umut Aga yerini biliyor.
Evet.
Kaç.
Umut bitti. Umut bitti. Umut.
<laughs> RB.
Tanıdı. Tanıdı bizi, kaçın.
Umut kurbane.
Tanıdı lan.
Hadi bismillah.
Şöyle bir kill daha alsam.
Hadi.
Onu edite koysam. Rahatlasa ne güzel olur Umut.
<laughs> Alamayınca Umut Aga.
Ne güzel olur Umut değil mi?
Ne güzel.
Çok hoştur ama bana ne?
Yine pusuyor yazsanız ya çete.
Bana ne?
Umut gel gene midden biz bir açılalım hocam.
Umut o kurban hadi.
Silah iste şey.
Gel.
ISO.
Ben gene
Umut silah istedi. Umut silah iste. Enayi silah. Umut silah iste. Enayi malı. Umut silah iste. Enayi malı. Oh, tamamdır.
O beleş.
Nerede beleş oraya yerleş.
hocam gelin biz Umut Aga gel bir mid açalım gel.
Oraya götten.
Gel bir mid nasıl açılır gösterelim. Bir.
Hocam öncelikle dünyanın en iyisi smoke.
Evet. <laughs> Evet. Dünyanın en iyi oyuncusu ve dünyanın en iyi sumo bence. Sen benim sumo'ma laf söylersen ölürsün böyle işte.
Harika bir zehir geldi.
Anladın mı şimdi?
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana. <laughs>
Ah be, HS atamadım.
Şey Spike
HS yemedi hacı.
Bak bak şurada operatör var. Git onu kap.
Yok.
Çözüyor.
Molotof at. Molotof at üstüne. Lan molotof at.
Yeter olsun. Yeter.
Patladı ki.
Ölüme koştum ha.
Ama adama da ace attırıyordunuz az daha anasını satayım.
Ya ben gazantından, eli gazantından sonra iste götünersin. Bunda değil Yusuf.
<laughs> Nereye açalım Umut Aga?
Ben bu evleri bekleyeceğim.
Umut Aga emret bir yeri açalım.
A'ya girek. Ben Cypher'ı yakalayacağım. Öldüreceğim.
Hayda A'ya girek mirek olmuyor ama Umut Aga.
A'ya mı giriyorsun, başka bir şey mi giriyorsun? Belli olmuyor bak.
orada oğlum.
35 vurmuşsun 35. Hadi alırsınız aslanlarım. <laughs>
Şimdi gidip güzel güzel sıçacağım şimdi var ya. Şimdi gidip güzel güzel sıçacağım. Çok güzel bir sıç.
Reyna'ya bir koydum ama. Ama Reyna'ya nasıl koydum? Diyordu benle kirli yarışma yarışma Reyna'ya nasıl koydum?
Gördün mü? Hı?
Ay,
32 değil de 31 olur.
ah be. Oğlum bu Reyna'ya ne olmuş lan?
Dinle.
Böyle göt olmuş. <laughs>
<laughs>
Gençler ben yemek yemeye gidiyorum. Güzel gidip yemeğimi yiyeceğim. Gidip sıçacağım.
Yatalım, 3 gün dinlenelim yani Allah aşkına yani.